Vize Randevu Merkezi Zimbabwe vizesi videomuza hoş geldiniz. Zimbabwe vize ücretleri. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tarafından Zimbabwe seyahatleri için 30 dolar tutarında vize ücreti ödenmesi gerekmektedir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: öğrenim belgeleri, mesleki belgeler, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, uçak bileti, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, vize başvuru formu, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi. Bizimle info@vizerandevu.com ve +90 850 308 22 13 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.